Ormanlarımız yanıyor, canımız yanıyor ve akciğerlerimiz adeta sönüyor ve bu ağır yangın gerçekleşirken Türkiye'nin nasıl bir devlet krizi yaşadığı da bir kez daha ortaya çıkıyor. Cumhurbaşkanı'nın uçak filosu var, bakanların uçak filosu var ama ormanlarımızı bir yangına karşı savunmak için elimizde filo olmadığı ortaya çıktı. Bu kabul edilebilir bir ihmal değil. Küresel bir iklim değişikliğinden geçiyoruz ve Türkiye küresel iklim değişikliğinden çok boyutlu olarak etkilenen ülkelerin başında geliyor. Akdeniz eksenimiz çok hızlı bir şekilde Kahire iklim kuşağına girerken küresel ısınmanın bir başka etkisi de Türkiye'ye yönelik göçler halinde gerçekleşiyor. Son yangınlarda da bir yandan terör örgütünün ormanlarımıza saldırdığına dair somut bilgiler gelirken diğer yandan bu yangınların küresel iklim değişikliğinin kolaylaştırdığı bir ortam yarattığı da görüyoruz zaten. Yangınların çıkmasını engelleyecek şekilde hem terör örgütünün içinden istihbarat alabilmemiz lazım, hem de küresel ısınmaya karşı yerel ve milli düzeydeki önlemlerimizi çok daha etkili şekilde geliştirmemiz gerekiyor. Bu mümkün mü? Biz AyyıldızHareketi olarak bunun mümkün olduğunu biliyoruz.